Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Bugün gene yeni ve güzel bir konuyla karşınızdayım. Bugün oldukça ilginizi çekeceğinizi düşündüğüm bir konudan bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz? Bugünkü konumuz Covid-19, yani koronavirüs 19'dan bahsedeceğiz. Bununla ilgili insanların kafalarına takılan sık sorulan soruları videomuzda cevaplamaya çalışacağız. Tabii muhtemelen bu konuyla ilgili oldukça fazla soru olduğu için tek bir videoya bu soruların hepsini sıkıştıramayabiliriz. O yüzden de bu videonun muhtemelen ikinci, belki üçüncü olarak da devamı gelecek olabilir. Şimdi nelere cevap vermeye çalışacağız? Covid 19 nedir? Tipleri nelerdir? Biz daha önce bu virüsle karşılaştık mı? Covid-19'lu bir kişide hangi semptomlar görülebilir? Asemptomatik taşıyıcı duyuyoruz çevreden. Asemptomatik taşıyıcı nedir? Genellikle hangi semptomlar ortaya çıkar? Veyahut da COVID-19'lu bir kişiden, COVID-19 düşündüğümüz bir kişide hangi testlerin, hangi tahlillerin yapılması gerekir, uygun görülür? İlaç tedavisi gerekir mi? Antibiyotik kullanmak gerekir mi? Şu anda genel olarak kullanılan ilaçlar hangileridir? Plazma tedavisi nedir? Kimlere uygulanır? Ya da nasıl bulaşılır gene COVID-19? Dolayısıyla nasıl COVID-19'dan korunulur gibi sık sorulan, sık insanların aklına takılan soruların mümkün olduğunca cevaplarını biz bu video boyunca vermeye çalışacağız. Şimdi baştan başlayacak olursak bir kere COVID 19 nedir? <clears throat> Ya da koronavirüs 19. Koronavirüs 19 ya da koronavirüs nedir diye düşünecek olursak, koronavirüs zarflı bir RNA virüsüdür. Genellikle virüsler zaten DNA virüsleri ve RNA virüsleri olarak iki gruba ayırıyoruz. Bu da bir RNA virüsüdür. Alfa, beta, gamma gibi alt tipleri ve bu alfa, beta, gamma alt tiplerinin de kendi A, B, C gibi farklı alt tipleri var. Dolayısıyla hayatımızda <laughs> çok uzun süredir var olan bir virüs ve farklı tipleriyle var olan bir virüs. Yani koronavirüs bizim ilk kez karşılaştığımız bir virüs değil. Zaten bir solunum yolu enfeksiyonu ajanı olarak daha önceden çocukların ya da yetişkinlerde solunum yolu enfeksiyonlarına neden olabilen bir virüstü. Daha önceden beri hayatımızda bu virüs vardı. Ancak Covid-19'un daha önceki koronavirüslerden farkı ne? Yeni ortaya çıkmış bir tipinin olması ve bulaştırıcılık düzeyinin oldukça yüksek olması ve tüm dünyaya yayılarak bir pandemiye neden olması nedeniyle diğer koronavirüs tiplerinden ayrılıyor. Daha önce böyle bu tarz bulaştırıcılık yapan ya da yaygın enfeksiyon yapan koronavirüs tipleriyle karşılaşmış mıydık ya da ölümcül olan? Evet, karşılaşmıştık. Bunlar neydi? Bunlar 2003 yılında karşılaştığımız SARS virüsü ve 2012 yılında sanırım yanlış hatırlamıyorsam karşılaştığımız MERS-Cov virüsü. Bunların ikisi de aslında koronavirüs tipleriydi. Bunlar da gene koronavirüs kaynaklı enfeksiyonlardı. Bunlar da oldukça öldürücüydü. Hatta SARS enfeksiyonunun ve MERS-CoV dediğimiz enfeksiyonların öldürücülük oranı bizim şu anda yaşamış olduğumuz koronavirüse göre çok daha yüksek öldürücülük düzeylerine sahipti. Yani bu SARS ya da MERS-CoV birisine bulaştığında onu öldürme oranı bizim şu anki koronavirüsün birisine bulaştığında onu öldürme oranından daha yüksekti. Peki oradaki avantajımız neydi? Neden orada bu kadar dünya çapında bir <clears throat> yaygınlaşma olmadı ya da işte Dünya Sağlık Örgütü bu kadar çok işte önlem almadı, ülkeler neden sınırlarını kapatmadı? Çünkü şanslıyız ki hem SARS virüsü 2003'te çıkan hem de 2012'de çıkan MERS-CoV virüsü çok fazla yaygınlaşmadan, çok fazla bulaştırıcılık özelliği göstermeden azalarak kayboldu. Bu nasıl oldu? Bu muhtemelen tabii ki işte bugün şu anda bahsettiğimiz mutasyonlarla oldu. Çünkü virüsler nedir? Virüsler sürekli mutasyon geçiren, yani sürekli değişen canlılardır diyebiliriz. Dolayısıyla sürekli mutasyona uğradıklarında bunlar iyi yönde de olabilir bizim için, kötü yönde de. Yani bir virüs mutasyona uğradığında daha bulaştırıcı ve daha ölümcül de olabilir ama tam tersi daha az bulaştırıcı ve daha az ölümcül de olabilir. Dolayısıyla bu SARS'da ve MERS-CoV'daki virüsler muhtemelen mutasyona uğradıktan sonra daha az ölümcül ve daha az bulaşıcı formlara dönüştükleri için dünya genelinde bir sıkıntıya yaratmadan hayatımızdan uzaklaştılar, gittiler ve biz onlardan kurtulmuş olduk. İnşallah koronavirüsü de geçireceği mutasyonlarla daha az bulaşıcı ve daha az ölümcül bir forma dönüşür ve yine hayatımızdan çıkar. Çünkü koronavirüs dediğimizin şeyin enfeksiyonun hayatımızdan çıkmasının iki tane yolu var açıkçası. Bir tanesi bu söylediğimiz, yani virüsün mutasyona uğrayarak daha az bulaşıcı ve daha az ölümcül bir forma dönüşmesi. Yani insanlar için daha az tehlikeli bir forma dönüşmesi önemli. Tabi burada bu mutasyonlar önemli. Yani bu tarz mutasyonlar geçirirse virüs, yani bu yönlerde mutasyonlar gelişirse bir süre sonra toplumun çok fazla bir şey yapmaya gerek kalmadan bu virüs daha az bulaşarak, daha az insanları öldürerek hayatımızdan yok olabilir. Bu tabii kendiliğinden yok olma durumu. Bir de tabii kendiliğinden yok olmazsa o zaman sağlıkçılar olarak biz ne yapmamız gerekir ya da toplumun, devletlerin ne yapması gerekir? O zaman işte şu anda yapılan şeyin yapılması gerekir. O nedir? İkinci çözüm yöntemi. İkinci çözüm yöntemi de aşılama. Aşılama ile ilgili siz toplumun yaklaşık %70'ini, %80'ini aşılayabilirseniz o zaman tabii virüs bulaşacak kişi bulamayacağı için, yani hasta bir insan çevresindeki insanların çoğu aşılı olursa eğer, o zaman tabii hasta insan virüsü başka kişilere bulaştıramayacağı için de virüs bir süre sonra azalarak gene toplum içerisinden yok olabilir. Yani eradike olabilir. Şu anda dünya genelinde yapılmaya çalışılan ya da Dünya Sağlık Örgütü'nün de aslında yapmaya çalıştığı şey budur. Yani dünyadaki toplumların, devletlerin çok büyük bir kısmını aşılayarak, %70'ini, %80'ini aşılayarak bu virüsün ortadan kaldırılmasına çalışılıyor. Dolayısıyla da tabii ki bu aşı başarısı için de bunu konuyu açmışken bunu söylemek gerekir. Aşıların başarıya ulaşması için de aslında temel şart budur. Yani aşı bir bireysel bir başarı sağlayabilir. Yani siz aşılandıktan sonra sizde koruyuculuk sağlayabilir. Bu tabii bireysel bir başarıdır ve genellikle birinci ve ikinci doz aşıyı düşünürsek yaklaşık işte birinci dozdan sonra 40 gün sonra, ikinci dozdan da yaklaşık işte 2 hafta sonra gibi sizde bir bağışıklık oluşmasını, koronavirüse karşı koruyuculuk oluşmasını bekliyoruz. Bu tabii Aşıdan aşıya değişiyor. Bazı aşılarda bu koruyuculuk oranları %95-97, bazılarında daha düşük olabiliyor. Dolayısıyla tabii aşıdan aşıya değişmekle birlikte genellikle iki doz aşıdan bir iki hafta sonra insanlarda koruyuculuk oluşturmasını bekliyoruz. Ama tabii bu bireysel koruyuculuk, yani kişisel koruyuculuk sağlaması aşının birinci faydası. Ama aşısının belki de asıl önemli olan ve önemli olan faydası ikinci faydasıdır. Neden ikinci faydası? Çünkü biz bu şekilde toplumun %70'ini, %80'ini aşılayabilirsek o zaman ne olacak? Hasta olan insanlar, çevresindeki insanlar aşılı olduğu için virüsü, mikrobu çevrelerine bulaştıramayacaklar. O insanlar bu virüse karşı korunmuş olacaklar. Bu da virüsün yayılmasına, diğer insanlara, diğer sağlıklı bireylere ulaşmasına engel olacak. Dolayısıyla bu da aşının ikinci başarısı olmuş olacak ki aşıdan da böyle kısaca bahsetmiş olalım. Aşıya hazır girmişken aşı tiplerinden de biraz bahsedelim. Aşılarda tabii genellikle iki grup aşı var. Bunlardan bir grup işte bu Sinovac, CoronaVac dediğimiz, yani Çin'de üretilen aşı grubu var. Bir de Avrupa'da, Amerika'da üretilen aşılar var. İşte bizim Türk bilim adamlarının bulduğu işte en çok bilinen BioNTech aşısı biliniyor. Bu iki aşı arasındaki temel fark nedir? Çin'de üretilen aşı eski teknolojiyle üretiliyor. Yani ölü virüslerden hareketle üretilen, yaklaşık belki 70-80 yıldır, 100 yıldır kullanılan bir teknoloji kullanılıyor. Bu anlamda bilinen bir teknoloji kullanılıyor ve bu anlamda güvenli bir yöntemi kullanıyor diye söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu aşı bence bu yönüyle güvenilir diyebiliriz. Diğer taraftan BioNTech aşısı ise o da tabii yeni bir teknoloji. Yani aşılama teknolojisinde mRNA teknolojisi dediğimiz yeni bir teknolojiyi kullanıyorlar. Bu tabii dünyada yeni kullanılmaya başlanan bir teknoloji ama gördüğümüz kadarıyla bu aşı da oldukça güvenli. Çünkü her iki aşı için de şunu söyleyebiliriz ki dünyada şu anda uygulamada olan aşıların hemen hemen hepsinde yaklaşık milyonları aşan aşılamalar oldu. Milyonlarca insanlar aşılandı ve hiçbir aşıda ciddi bir yan etki gözlenmedi. Dolayısıyla bizim açımızdan, aşıların güvenilirliği açısından söylenebilecek en doğru kelime şu olabilir. Evet, yaklaşık milyondan fazla insana uygulandığı halde ciddi bir biz yan etkiyle karşılaşmıyorsak bu aşılarla ilişkili, bu demektir ki şu anda uygulamada olan tüm aşılara güvenebiliriz. Yani bunların yan etkileriyle ilgili ciddi bir endişe duymamıza gerek yok. Peki kimlerin aşılanması gerekir? Bir kere kimler derken risk grupları aşılanıyor. Yani en fazla hasta olma riski yüksek olan ve hasta olduğunda da ağır geçirme, ölüm riski yüksek olan insanlar aşılanıyor. Bu anlamda kimler aşılanıyor tabii? Risk grubunda olan sağlıkçılar ilk başta Türkiye'de aşılandı. Onlar tabii çok fazla insanla temas ediyorlar. Bu açıdan risk gruplular. Ondan sonra tabii yaşlı ve hasta, kronik hastalığı olan insanlardan başlanarak gençlere doğru bir aşılama gidiyor. Dolayısıyla risk grubundaki olan insanların kesinlikle bir aşılanması ve hızlı aşılanmasında fayda var. Yani sağlıkçıların, kronik hastalığı olan yaşlıların, nüfusun geriye kalanının da tabii mümkün olduğunca hızlı bir şekilde aşılanması faydalı olacaktır. Neden faydalı olacaktır? Çünkü bildiğimiz kadarıyla zaten aşılar 18 yaş altına uygulanmıyor. Dolayısıyla eğer biz 18 yaş altına aşı uygulamayacaksak ve toplumsal bağışıklık oluşturmak istiyorsak ki toplumsal bağışıklık oluşturmak için de toplumun %70'ini %80'ini aşılamamız gerekiyor. O zaman bu demektir ki çocuklar dışında, yani 18 Türkiye için konuşursak 18 yaş altındaki çocukları çıkarırsak toplumun geriye kalanın tamamını aşılamamız gerekiyor ki bir toplumsal bağışıklık oluşturabilelim. Biz bu enfeksiyondan önümüzdeki yıllarda aşıyla korunmak ya da aşıyla bu enfeksiyondan kurtulmak istiyorsak yapacağımız şey çocuklar eğer aşılanmayacaksa, ki çocuklar aşılanmayacak gibi gözüküyor, o zaman toplumun geriye kalanın tamamının aşılanması gerekiyor ki toplumsal bağışıklık oluşsun. Yoksa biz toplumun az bir kısmını, %10'unu, %20'sini ya da %30'unu aşılayarak toplumsal bağışıklık oluşturamayız. Toplumsal bağışıklık ancak %70'lerin üzerindeki aşılamalarla oluşabilir. Dolayısıyla aşıyla ilgili de bunu söylemiş olayım. Tabii koronavirüsle ilgili daha birçok soru var yanıtlayacağımız ama videoyu ben şimdilik burada bitireceğim. Diğer soruları diğer videolarda devamında yanıtlamaya çalışacağım. Buraya kadar beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımızı gene beğenip takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu, sağlıklı ve koronasız günler diliyorum.